Merhaba arkadaşlar. Gene başlıyoruz. İkinci bölümümüze hoş geldiniz. Bu sefer kameramam yok. Çünkü zaten joystick'ten dolayı yüzüm görünmüyor. Kayıta siz yokken birazcık oynadım ama kayıt geride. Merak etmeyin. Öbür yani yeni bir hesap açıp oynadım. Evet, devam ediyorum. Bu, bu özel şeyler satıyor. Evet, devam edelim. Buradan kostüm yapabiliyoruz. yüz otuz bir T L'miz var. Diyaloglara geçiyoruz. Çünkü kişiselleştirme. Mağazayı açalım. Bana da. Tekrar paramız çok güzel ya. Paramız çok güzel kaldı ya. Bana da nerede? Şimdi beyaz gözler. Tövbe tövbe, neyse. Şimdi arkadaşlar, burası yirmi iki tane ayı kurtardığımızda ben burayı açtım, hatta sona geldim ama yani o video çekmeden önceydi, nasıl diyeyim. Abi çok tipsiz duruyor. Beyaz göz nasıl? Ay. Ulan. Bir tane. Intro ile başlıyoruz. Hala Kar Vadisi'ne de saldırmış. Burada yaşayan bazı penguenler ve ren geyikleri henüz zehirlenmemiş. Çevre hakkında bilgi toplamak için onlarla konuşun. Kar, kar altındaki donmuş canavarlara dikkat edin. Onları rahatsız etmemek için buzluklarda kalın. Gece vakti çığlıkların buradan geldiği söyleniyor. Hemen şuradan gidiyoruz. Burası şey alanı. Canavar var. Çok dikkatli olmam lazım. B'ye basalım. Böyle kurtaramıyor muyuz ya? B.
Tamam. Aa, hayır. Ben çok dedim. Şimdi ikinci ayımızı kurtaralım. Hayır. Sesim çok farklı çıkıyor. Bu benim mikrofon olmadığından dolayı arkadaşlar. Merhaba. Göbekli bir arkadaşımız var olacak. Burada rengi ebrusu var. Göbek. Denemek bakalım mı? Hayır. Ya ben bu kadar noktalaşmış olayım ya. Evet orada. Ne oldu? O arı, arı arıyı unuttuk. Gene gelecek. Yeter be. Tutamıyoruz onları. Hayır. İkisi de saldırıyor. Ulan sizin canınız kaşındı. Ama birisi bana vurdu. Böyle alırız. O da sadece para için mi? Evet. Abi ona bakmak için o asansörü kaçırdık. Değdi mi ya? Değdi mi şimdi? Hmm. Burada bir şey mi var? Evet. Benim gözümden kaçmaz. Ağaca çıkıp yapacağız. Evet. Hayır. Bu olmaz. Bu olmaz. Abi ya. Burada kesinlikle ama kesinlikle bir şey var.
Özgürlük dağıtmaya çalışıyorum. Tutamadım. Çok kötü. Bu video kaç dakika olmuş? altı dakika olmaz daha. Ha, can var. Böyle şey bak, tıpkı bizim gibi şey diyor ya. Hmm, tabelaya çık. Buradan çık. Bende zeka var ama kullanamıyorum. Hayır. İyi de biz niye buraya, buraya geldik? Zaten burada giden bir yol vardı. Artık yeni dövme taktiğim var. Tabi bunda çok işe yaramıyor. O yüzden kendimi verebilirim. Gel gel. Ha. Ne diyor? Anahtar eski evlerinden birinde. Hemen bakalım. Bir dakika, Eskimo. Eskimo hangisiydi? Eskimo bence şöyle olan bir evlerde. Diyor olabilir. Bu sana. Bakıyorum. Eskimo. Evet, burası olabilir. Yok deme be. Ah be. Gene mi doğruysa? Buradaki paraları da almadım bu arada. Bir tane daha var. Bir altınmış buradaki de. E, ünlü ya. Burada olabilir mi? Bence olmayacak ama. Mecbur bıraktı. Biliyordu. Biliyordum Burada çıkmayacağını biliyorum. dokuz dakika daha olmuş. Hasta doldurmuyor. Şu yapbozu yapmayı deneyeceğim. Orada ne var? Anahtar. Buldum. Bir daha. Bir dakika. Şurada da. Heh. Ah, ah. Neyse kurtardık seni. Sky. Bu nasıl bir tip be? Neyse canımız az. Hemen basalım. Artık koca ayağı da gidebiliyoruz. Şöyle bir tane kalp alalım. Orada da bir tane var. İyi ki de orayı görmüşüm be. Ay biraz değil. Arı var. Arı ve ayı acaba isimlerinden dolayı mı? Koca ayak. İşte meşhur yetişimli saldırılarından kaçıyor. Saldırmadan önce bitki düşmesini bekleyin. Tekrar aynı hareket. Ah burada. Yandan yana. Kar topu. Yandan yana. Tekrar önden bu sefer. Bitki düş. Ah burada. Bitmedi hala. Bitki düş. Düşsene be. Hadi bakayım.
Bitki düşman lazım. Videoyu bitireceğim çünkü. Hadi. Oh. Abi ne zormuş ya. Eskiden bu kadar zor değildi. Elazığ'da üç canlı öyle. Bitiriyoruz. Bitti. O neydi? Şunu gördün mü? Orada birisi vardı orada. Neyse. Boş ver. Çünkü videoyu bitirmem gerekiyor. Polaris. Evet arkadaşlar, bu videoda sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.